Bu videoda sizlere köy imamının karısının aynı köyde çobanlık yapan deli lakaplı Hüseyin ile kısacası köyün çobanıyla gece yarısı samanlıkta yaşadıkları akıl almaz ve bir o kadar da esrarengiz olayları anlatacağım. Hikayemizi dinlerken videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Keyifli dinlemeler. Hikayeyi sizlere köyün çobanının ağzından anlatmaya çalışacağım. Benim adım Hüseyin. Namı diğer Deli Çoban. Sizlere yıllar önce yaşadığım bir olayımı anlatmak istiyorum. Ben aslında deli değilim. Köy halkı bana bu lakabı geceleri dağlarda gezdiğim ve hayvanları otlatırken gördüğüm, yaşadığım esrarengiz olayları köy halkına anlattığım için bana deli lakabını taktılar. Cami imamının karısı ile yaşadığım olayları anlatacağım ama olaylar oraya kadar nasıl geldi en başından sizlere anlatmalıyım ki hikayede kopukluklar olmasın. Ben adını vermek istemediğim Anadolu'nun güzel bir köyünde çobanlık yapan, tek başına yaşayan bir adamım. Şu anda kırk yedi yaşındayım. Hiç evlenmedim. Yaşlı annem ve babam öldükten sonra köyde bir başıma yaşamaya başladım. Kardeşlerim evlenince şehre taşındı. Ama o kadar hayırsızlar ki anca kurban bayramlarında yanıma gelir, benden satın aldıkları kurbanı keser, işleri bitince giderlerdi. Yani anlayacağınız beni beğenmezlerdi. Araya mesafe koyarlardı. Canları sağ olsun. Yine de ayaklarına taş değmesin. Ben yıllardır hayvan beslerim. Geçimimi bu şekilde sağlarım. Anladığım tek iş bu olduğu için büyük baş, küçük baş ayırt etmeksizin besicilik yaparım. Büyük baş hayvanları kasaplara satarım. Küçükleri ise kurban bayramı için besler, bayram olunca da nasipteki kadar satış yapardım. Büyük hayvanlara genelde ahırda bağlı bir şekilde bakarım. Küçükleri ise daha bayıra sürer, meraya çıkartarak güderim. Bu şekilde hayvanların eti daha lezzetli olduğu için bu durumda satışlara ciddi bir şekilde yansıyordu. Böyle bir günde büyükbaş hayvanların bakımını, yemini, suyunu verdim. Küçükleri de besledim. Bu şekilde akşamı etmiştim. Akşam saatinde tekrar aynı şekilde hayvan bakımlarını yaptıktan sonra büyükbaş hayvanları ahırda kendi haline bırakıp küçük hayvanları önüme katarak meraya doğru yola çıktım. Yaz havası olduğu için hayvanlar gece serinliğini severdi. Benim de kendime göre küçük bir çadırım vardı. Dağın eteklerine vardım. Yeşil meraya hayvanlarımı saldım. Ben de bir ağacın altına çadırımı kurdum.
Gaz lambamı yaktım. Gecenin sessizliğine bıraktım kendimi. Hayvanlar bana ve bu bölgeye alışkın oldukları için yanımdan uzaklaşsalar bile onları toplamak için seslendiğimde koşarak gelir, küme şeklinde toplanırlardı. Hayvanları kendi haline bıraktım. Kendime yemek hazırlamaya başladım. Ateş yakıp evden getirdiğim eti pişirdim. Bir de cigara yaktım. Oh mis, değmeyin keyfime. Hafif esen rüzgarın altında da bir kadeh rakı doldurdum kendime. Çakır keyif olmaya başladım. Gece ilerliyordu. Saat bir olmuştu. Hayvanlar da bir araya toplanmış uyumuşlardı. Çadırıma geçtim. Üzerime battaniyemi örtüp yatar pozisyonunu aldım. Sabah ezanı ile beraber hayvanları toplayıp köye inecektim. Uykuya daldım. Gece saat kaç oldu bilmiyorum ama sert esen rüzgarın sesine uyandım. Çadır adeta uçacak gibi oluyordu. Hemen kalktım, dışarıya çıktım. Hayvanlar olduğu yerde yatıyordu. Rüzgar sert esmeye devam ediyordu. Bu ayda böylesine rüzgarın çıkması imkansız gibi bir şeydi. Tekrar çadırıma geçtim. Anın ve rüzgarın sesinin tadını çıkara çıkara uyumaya devam ettim. Yarım saat kadar sonra rüzgar dinmişti. Yine gece yarısı uykumdan üzerimdeki battaniyenin çekilmesiyle fırlayarak uyandım. Sanki biri ayak ucumdan battaniyeyi tutup çekmiş, üzerimi açmıştı. Dışarı çıktım. Belki koyunlar çekmiştir diye düşündüm ama hepsi uyuyordu. Etrafı dolandım. İncin top oynuyordu. İçime bir korku düştü. Cinlerin oyun oynadığını düşündüm. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi bazı zamanlarda dağda, merada tuhaf şeyler yaşıyordum. Tekrar çadıra girdim ama gözüme uyku girmedi. Sabah ezan sesiyle çadırı ve hayvanları toplayıp köye indim. Ahıra geçirdikten sonra bütün hayvanların bakımını yaptım. Derken öğle oldu. Köy kahvesine gittim. Bir iki el oyun oynayıp zaman öldürürken gece yaşadıklarımı anlatmaya başladım. Ama köylüler bana deli lakabını bir kere takmışlar ya, benimle alay edip eğlendiler. Günlerim bu şekilde geçiyordu. Benim bütün işim hayvanlarlaydı. Şehre ayda bir defa inerdim sadece. O da yem almaya ya da ev alışverişi için. Geriye kalan bütün hayatımı köye ve hayvanlarıma adamıştım. Üç gün sonra gece tekrar hayvanlarla dağa çıktım. Her zamanki gibi çadırımı kurdum. Hayvanları kendi haline bıraktım. Yemekti, iki kadeh rakıydı derken çadıra girip uyuyakaldım. Gece saat üç gibiydi. Kahkaha ve davul sesleriyle uyandım.
Dışarıda sanki şenlik vardı. Gecenin bu saatinde bu da ne şimdi deyip dışarıya çıktım. Sesler bulunduğum yerin karşı tarafındaki ağaçların sık olduğu yerden geliyordu. El fenerimi alıp seslerin geldiği yere doğru ilerlemeye başladım. Seslere her yaklaştığımda tüylerim diken diken oluyordu. Ağaçların arasına girdim. Biraz daha ilerledim. Gördüğüm manzara benim neredeyse kanımı donduracaktı. Abartısız söylüyorum. Onlarca kısa boylu insan ya da ben onları insan zannediyordum. Deli gibi eğleniyorlardı. Kadınlı erkekli oynuyorlar, içki içiyorlar, kimisi de hunharca yemek yiyordu. Ben ne olduğunu idrak etmeye çalışıyordum ama anlam veremiyordum. Artık bedenimi kontrol edemez hale gelmiştim. Biraz daha ilerlemeye başlayınca kendimi o kalabalığın arasında gördüm. İnanın onların arasında dev gibi duruyordum desem yalan söylemiş sayılmam. Ama hem orada hem burada nasıl olabilirdim ki? Etrafımda çarşaf giyinmiş kadınlar vardı. Yanımda da benim ancak omuzlarıma kadar gelen simsiyah giyili bir kadın vardı. Yüzü gözü belli olmuyordu. Saçları upuzundu. Benim üzerimde de eski kahverengi patates çuvalları olur ya, ona benzer kıyafet gibi bir şey vardı. Ben içimden dualar ede ede oradan uzaklaşmaya çalışsam da sanki ayaklarım yere çakılmış gibiydi. Sonra o kadınla göz göze geldim. Benden uzakta olmasına rağmen gözlerime bakarak artık benimsin dedi. Düşünün, metrelerce uzağımda olmasına rağmen sanki kulağımın dibindeymiş gibi duydum onu. Kadının yanındaki ben ise sadece öyle duruyordu. Daha fazlasını hatırlamıyorum. Gözümü kanter içinde çadırda açtım. Gün aydınlanmak üzereydi. Gördüğüm bu kabus beni yeterince korkutmuştu. Apar topar hayvanları ve pılımı pırtımı toplayıp köye indim. Bu gördüğüm kabustan da köy halkına bahsetmedim. Bir hafta boyunca korkumdan hayvanları dağa çıkartmadım. Ama size yemin ederim ki bu bir hafta boyunca sanki etrafımda bir kadın nefesi hissedip duruyordum. Geceleri yatarken evin içinden tıkırtı sesleri, kıkırdama sesleri geliyordu. Gündüzleri ise ahırda iş yaparken sanki birisi tarafından izleniyor hissine kapılıyordum. O kadar tedirgin bir hafta yaşadım ki sizlere anlatamam. Akşamları banyoya gireceğim zaman evin bütün ışıklarını yakıp öyle giriyordum. Arada iki üç kadeh içiyordum kendimi uyutmak için ama o bile beni yatıştırmıyordu. Bu arada Allah'a inanan bir adamım. Ama bende namaz eksikliği olduğu gibi arada böyle iki kadeh atma alışkanlığım da vardı. Ramazan aylarında orucumu tutardım tabi. Namazları ise bayramdan bayrama kılardım. Cuma namazlarına gitmezdim.
Yok, bu böyle olmayacak deyip bir hafta sonra hayvanları tekrar topladım. Mera'ya götürdüm. Hem belki açılırım dedim. Hem de hayvanların meraya olan alışkanlıklarını kaybettirmek istemiyordum. Akşamdan sonra çıktım dağa. Her zamanki gibi çadırı kurdum. Hayvanları saldım. Gece ilerliyordu. Ama bu gece diğer gecelere nazaran daha sıcak, boğucu ve kasvetliydi. Yaprak bile kıpırdamıyordu. Benim içim daraldıkça daralıyordu. O gece alkol almadım. Direkt çadıra girdim, uyudum. Uykumun en tatlı yerinde üzerime bir ağırlık çöktü. Kalkmak istiyordum ama başaramıyordum. Kılımı bile kıpırtatamıyordum. Kulağımda nefes sesleri vardı. Vücudumda gezinen eller hissetmeye başladım. Gözlerimi bile açamıyordum. Sonra bir kadın sesi kulağıma doğru "Sen benimsin, ben de seninim" dedi. Beni öpmeye, koklamaya başladı. Ama ben tepki veremiyordum. Sonra gözlerim açıldı. Bedenim çözüldü. İnanır mısınız? Tam karnımın üzerine oturmuş dünyanın en güzel kadını vardı. Çırılçıplak vaziyetteydi. Nasıl oldu, nasıl gelişti hatırlamıyorum ama bu kadınla defalarca beraber oldum. O anı tarif bile edemem. Dünya üzerindeki bütün zevkleri bu kadınla yaşamıştım sanki. Belli bir noktadan sonrasını hatırlamıyorum. Uyandığımda öyle olmuştu. Toplanıp köye indim. Ama içim o kadar rahattı ki anlatamam. Bu olaydan bir ay sonrasına kadar hiçbir şey yaşamadım. O kadar dağa çıktım indim, ne kadını gördüm ne de enteresan olaylar yaşadım. Ta ki o geceye kadar. Bir gece evde uyurken evin içinden yine kıkırdama sesleri geldiğini duyarak uyandım. Evin her tarafını aradım ama sesin kaynağını bulamadım. Ama sesler gelmeye devam ediyordu. Bakmadığım bir tek banyo kalmıştı. Banyoya yaklaştıkça sesler kesildi. Besmele çekerek banyonun kapısını açmamla karanlık bir varlığın kıpkırmızı gözlerle bana baktığını görünce ben tam oradan kaçacakken sanki uçarak üzerime geldi. Benden kaçma aşkım, İnsan karısından korkar mı diyordu. Ama yemin ederim o kadar pis kokuyordu ki benim hayvanlarımın dışkıları bunun yanında parfüm gibi kalıyordu. Dualar ediyordum ama ne fayda. Sonra bir anda kayboldu. Ben de hemen evden kaçarak uzaklaştım. Bunlar rüya değildi. Gerçeğin ta kendisiydi. Ahıra gittim. Ahırın bir köşesine gündüzleri dinlenmek için koyduğum bir kanepem vardı. O geceyi ahırda geçirmeye karar verdim. Korkuyla gözüm daldığı esnada bu varlık yine belirdi. Ama yine en güzel görüntüsü ile ahırın bir köşesinden bana doğru yaklaşıyordu.
Benden kaçma. İnsan karısından kaçar mı? Sen benimsin diyordu. Elim ayağım birbirine dolanmıştı. Bağırıyordum ama sesimi kimseye duyuramıyordum. Evet, insan karısından kaçmazdı. Ben bir insanım. Peki ya sen kimsin? Elim ayağım birbirine dolanmıştı. Bağırıyordum ama sesimi kimse duymuyordu. Yanıma yaklaştı. Yine o korkunç görüntüsüne bürünüp üzerime çökecekken sabah ezanı okundu. Ezan okununca varlık bağırarak lanet olsun bu şarkıyı okuyana deyip ışık hızında kayboldu. Mübarek ezan sesimize hakaret etmişti, lanet okumuştu. Ahırdan hemen çıktım. Dışarıdaki çeşmede elimi yüzümü yıkadım. Abdest aldım. Doğru camiye gidip sabah namazını kıldım. Beni gören köy halkı vay deli çoban, henüz bayram gelmedi, camide ne işin var deyip bana laf soktular. Ama onlara aldırış etmeden imamın arkasında saf tuttum. İmamı takip ederek sabah namazını kıldım. Namaz bitince imamın yanına gittim. İmamın adı Hacı Osman'dı. Osman Efendi, biraz konuşabilir miyiz dedim. Osman Efendi ise gel bakalım Hüseyin, ben de seni bekliyordum. Hadi eve gidelim dedi. Böyle deyince şok yaşadım. Soru bile soramadım. Evlerine gittiğimde imamın yani Hacı Osman'ın karısı bize dışarıda kahvaltı hazırladı. Kahvaltımızı yaparken imamın karısı bana bakarak gece seni çok mu korkuttu? O yüzden mi gelmek için bu kadar geç kaldın deyince evet gerçekten de korktum dedim şaşkın bir şekilde. Bu arada imamın karısı gerçekten de dinine önem veren, Allah'a sonsuz derecede inancı olan bir kadındı. Ama onun bu tarz konularda bilgili ve üstün bir kişilik olduğunu bilmiyordum. Sen nereden biliyorsun? Kimseye anlatmamıştım dediğimde imamın karısı benim dostlarım bana haber verdi. Ama korkma, her şeyin bir çözümü var. Seni yalnız bilip dağlarda, ıssız yerlerde sana musallat olmuşlar. Sana göründüğünde seninle ne konuştu? Adını söyledi mi? Herhangi bir bilgi verdi mi dedi. Ben başımdan gelen her şeyi anlattım. Beraber olduğum dakikaları bile anlattım. İmamın karısı ise eğer sen onunla beraber olmasaydın sana bu kadar yakın olamazdı. Belli ki seninle evlendiğini sana inandırmak için sana düğün göstermişler. Bunun önlemini alamazsak sonuç ağır olabilir. Bu gece kimsenin bizi göremeyeceği yerde bu konuyu halledip Allah'ın izniyle çözüme kavuştururuz. İçin rahat olsun. Şimdi evine git. Yatsı namazından sonra senin yanına geleceğiz dedi. Ben tamam deyip evime gittim. Bir an önce yatsı namazının bitmesini bekliyordum. Nihayetinde de Hacı Osman Efendi ve karısı evime geldi.
İmamın karısının elinde iki tane siyah poşet vardı. Zaman kaybetmeden şunun icabına bakalım, musallatı çözelim dedi. Eve geçelim dediğimde ev olmaz, ahır da olmaz dedi. Samanlığa geçelim dedim. Samanlığa geçtik ama Hacı Osman Efendi içeriye girmedi. Ben ve imamın karısı samanlıkta baş başaydık. Değerli dostlarım, hikayemizi buraya kadar dinleyip beğendiyseniz lütfen videomuza beğeni yapmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri bizim için çok kıymetli. Bizler yirmi dakikalık hikaye için bir hafta araştırma yapıyoruz. Zaman ayırıyoruz. Emeğimize saygı açısından beğeni yaparsanız, kanalımıza abone olursanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Ayrıca kanalımızda bunun gibi birçok hikaye mevcuttur. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. İmamın karısı ile samanlıkta yere oturduk. Yanında getirdiği birkaç tane mumu yakıp etrafımıza dizdi. Aramıza da bir takım materyaller koyduktan sonra bakır bir tas çıkarttı. Aynı şekilde poşetten çıkarttığı kuru defne yapraklarını bu bakır tasın içinde yaktı. Dumanı samanlığın içerisinde savurmaya başladı. Fısıltılı bir ses tonu ile dualar okuyordu. on dakika kadar dua okuduktan sonra bana bir çarşaf uzattı. Bununla başını ört, etrafını görme. Çünkü o kadın sandığın varlık en korkunç haliyle buraya gelecek. Bunu görmeye yüreğin dayanmaz dedi. Tamam dedim. Çarşafı başıma örttüm. on dakika kadar bu sefer yüksek sesle dualar etmeye başladı. Daha sonra da o sert rüzgar tekrar esiyordu. Samanlığın içinde sanki fırtınalar kopuyordu. Tam da o sırada enseme öyle sert bir tokat yedim ki yemin ederim şuurumu kaybedecektim. İmamın karısı bağırarak bir daha ona zarar verirsen seni burada cayır cayır yakarım diyordu Arapçayla. Bu arada yaşadığımız coğrafyadan ötürü Arapçayı ana dilimiz gibi konuşuyoruz. O okudukça samanlığın içinde sanki bir domuz varmış gibi böğürme sesleri yankılanmaya başladı. Sonra da imamın karısı tekrar Arapçayla onunla konuşmaya başladı. O konuştukça diğer varlık cevaplar veriyordu. Yarım saat bu şekilde geçti. İmamın karısı bağırdıkça o varlık daha çok bağırmaya başladı. Sonra birkaç saniye sesler kesildi. Ardından da imamın karısının "Bırak beni iblis, anlaşmaya uy. Seninle anlaşma yaptık. Musallattan vazgeçtiğinin sözüne karşılık seni öldürmedim" diye bağırıyordu. Dualar okuyordu. Ardından da benim üzerime bir ağırlık çöktü.
Yere yığıldım. Sanki üzerimde birisi vardı. Beni sarmaya çalışıyor demeyeyim de üzerimden kalkmaya çalışıyordu sanki. Benim başımdaki örtü açılınca kucağımda imamın karısını yarı çıplak bir vaziyette gördüm. O anda İmam Hacı Osman Efendi samanlığa girdi. Karısını üzerimden aldı. Bana gözlerini kapat diye bağırdı. Sonra da açabilirsin dedi. Gözlerimi açtığımda imamın karısı üzerini toparlamıştı. Ama kıyafetlerinin bazı yerleri yırtılmıştı. Hacı Osman Efendi hadi buradan çıkalım deyip eve geçmemizi söyledi. İmamın karısı soluklandıktan sonra anlatmaya başladı. Ben o kadar cin gördüm, onlarla temas kurdum ama bunun gibisini görmedim. Merak etme. Üzerindeki musallat kalktı. Seni rahat bırakacağına dair Allah'ın adını anarak yemin etti. Karşılığında da hayvanlarının pisliğini istedi. Anlaşma sağlandı. Ama ortamı terk edecekken bana saldırdı. Üzerimi başımı yırtıp beni senin kucağına attı. Amacı İmam Efendi'nin bizi görüp yanlış anlamasını sağlayıp seninle aramızda bir şey geçtiğini düşündürmekti. Fitne ve fesatla ortalığı karıştırmaktı. Ama merak etme, son bir hamle ile onu şah damarından yakaladım. Bedenine yardımcımı soktum. O da onu öldürdü. Bu saatten sonra sana zarar veremezler. Allah'ın izniyle kurtuldun dedi. Ama beni görseniz imamın karısına karşı o kadar mahcup olmuştum ki onu uygunsuz görmek beni o kadar üzmüştü ki anlatamam. Hacı Osman Efendi bana gördüğün her şeyi unut. Allah yolunda olan şeylerin günahı olmaz. Bizlerin ne maksatla bu ortamda olduğunu Allah biliyor. İçin rahat olsun. Bunları düşünme. Ama senden bir ricam var. Sen de artık şu alkolü bırak. Allah'a yönel. Onun emir ve yasaklarına uy. Allah'a layık bir kul olmaya çalış. İşlediğin hangi günah varsa hepsi için Allah'tan af dile. Unutma ki Allah yücedir, merhamet sahibidir. Sen Allah'ın yolundan gidersen sana hiç kimse zarar veremez dedi. O gün bugündür beş vakit namaz kılarım. Alkolü zaten o dakikadan itibaren bırakmıştım. Sadece namazla değil, Allah yolunda ne yapmam gerekiyorsa yapmaya özen gösteriyordum. Resmen huzur buldum. Kazancım da bereketlenmişti. O geceden sonra bu tarz olayları asla yaşamadım. İki yıl sonra Hacı Osman Efendi'nin tayini başka bir şehrin köyüne çıktı. Helalleşerek vedalaşmıştık.
Belli bir süre sonra da iletişimimizi kaybettik. Allah Osman Efendi'den de karısından da razı olsun. Eski aklım olsa, bu olayları bana bir başkası anlatsa ben de inanmakta güçlük çekerdim. Ama insan bazı şeylere yaşayınca inanabiliyormuş. Allah benim yaşadığım kötü tecrübeyi kimseye yaşatmasın. Ama şunu bilin ki onlar varlar ve her an bizimleler. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hikayemizin sonuna geldik. Yeni hikayelerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.